Merhabalaar. Şimdiki tarifim elma bombalı muffin olacak. İnanılmaz yoğun elmalı ve çok çok malzemeyle, az malzemeyle pişebilen minik muffinlar. Evde sevmediğiniz, lezzetinden hoşlanmadığınız elmalarınız olabilir. Elmaların ortasını ben kabak oyacağıyla çıkarttım, çekirdek bölümünü. Böyle çıkarttıktan sonra bunların hepsini ince ince mandolin ile beraber ince ince dilimler yaptım. İstiyorsanız elinizle de yapabilirsiniz. Böyle küçük küçük dilimledim hepsini. İncecik. İçinde o kadar az un var ki bu nasıl olur böyle bir lezzet diyeceksiniz. Ama piştiğinde inanılmaz yoğun elma tadı gelecek. Bu şekilde elmalarımın hepsini dilimledim. Ve sonra alelade bıçakla daha da küçülttüm. Aralardan böyle bıçaklar atarak. Çok çok iri bırakmak istemedim. Böyle. Kabımıza doldurduktan sonra, karıştırma kabımızı aldıktan sonra yine gözüm bazılarını büyük gördü ve yine bıçakla üstten birkaç kesitler attım. Aynen böyle alelade. Bu şekilde. Malzeme listesini zaten alta yazacağım. İnanılmaz az yağ, şeker ve bunun gibi malzemeler. Yumurtalarımı içine kırdıktan sonra malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Bunu pişirmeniz ve yapmanız için yarım saatten az bir zaman lazım. Ben esmer şeker kullandım ama mecbur değilsiniz. Esmer şekerimizi kattık. Ben burada Hindistan cevizi yağı kattım ama sıvı yağ da katabilirsiniz. Biz genelde artık Hindistan cevizi yağına döndük evde. Sütümüzü de kattık. Bu kabın içinde kabartma tozu, karbonat ve un var. Karbonatın olduğu bölüme aktive olması için limon damlattım. Gördüğünüz zaten kabardı. Bunu da karışımın üzerine ekliyoruz. Ve tabii ki tahin. 2 yemek kaşığı da tahinimizi ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. İstiyorsanız içine küçücük bir avuç kadar ceviz veya fındık da ekleyebilirsiniz. Biz piştikten sonra üstlerine koyduk. Çünkü babamız içinde çok böyle fındık fıstıklı şeyler sevmiyor. Hepsini karıştırıyoruz. Hatta ben öyle kaşıkla, spatulayla karıştırmaktan hoşlanmadım. Elimle girişiyorum. Son anda aklımıza tarçın geldi. Tarçın da kattık.
İçinde un yok, görüyorsunuz. Un kayboldu gitti. Ama inanılmaz güzel, böyle yoğun elma tadı olan bir muffin oluyor. Elimle her bir muffin kalıbına dolduruyorum. Bu şekilde. Benim muffin kalıplarım bayağı büyük. Benden 13 tane çıktı. Daha fazla da çıkabilir isterseniz. Ve bunu 180 derecede önceden ısınmış fırınımıza atıyoruz. 20-22 dakika. Diyorum, fırından fırına değişebilir. Benimki 20 dakika kaldı. Ev mis gibi kokuyordu. 20 dakika sonra fırınımızdan çıkarttık. Zaten bu arada bir kürdan testi mutlaka yapın derim. Bu şekilde. Denediğinizde hak vereceksiniz. Bu da bir daha önceki tariflerimde yaptığım gibi geri dönüşüm tarifi. Çok hafif, çok lezzetli ve çok az malzemeyle. Lütfen deneyin diyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.